Ay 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 ay.
Anne bunu sevdirdi.
Bana bak. Otur.
Evet.
Akı otur.
Gel.
Gelin köpekler, Saadet sevsin sizi.
Akı otur.
Köpekler Ahmet'i yiyorlar. Benim yavrum orada boya yapmaya uğraşıyor.
Tarafta var mı? Ya boyamadım. Sağlıklı olun, sağlıklı olun, hayat öyle sığmaz. Serseri olun.
Ya ya ya.
Buraya boyayalım buraya.
Anne ben de geleceğim.
Tam tam artık.
Anne, anne delik varmış.
Nerede delik var?
Bu da.
Aa, gerçekten mi?
O ne oluyor be?
Üzülmüş deliğe.
Ha deriye mi üzüldü? Boş ver ya.
Çabuk bunu düzelt.
Ben de düzelteceğim bu taşla.
Ama tatlışım o düzelmez ki, delinmiş. Bir önemi yok hem de.
Anne kendin düzeldi.
Bak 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 düzeltiyor. Bak bak bir şey olmuyor bak. Elini boyadı. Bak.
Anne elini boyadı.
Ah, köpek mi elini boyadı?
Salak. İçine soktu elini.
<laughs>
Bak
Aa,
Yemek, bana bak, yemek sanıyor bence onu.
ele bak ele.
İğrenç oldu ya.
Bence yemek sandı onu.
Abi sinirden kafasına damlattım artık bir tane. Bak ele bak ele.
Evet, yeşil yeşil oldu eli.
Onun da eli var. Eli yeşil yeşil.
Siz de mi boya yaptınız köpekler? Akıyla boğaç.
Bak bana bak. Bana bak. Bana bak. Boğaç, boğaç. Bak bana. Zıpla. Zıpla.
Ha, suratında da var bunun Ahmet.
Otur. Boğaç otur. Burnunda var. Boğaç suratında da var.
Ha, şunun suratında da var.
Boğaç. Bana bak boğaç.
E şey buralara sürmüştür. Duvara.
Boğaç bana bak.
Ha, olabilir.
Boğaç bana bak. Otur. Otur.
Kızım onlar eğitimli köpekler değiller maalesef.
Otur. Zıpla.
Saadet. Köpekleri sevdin mi tatlışım?
Akı. Akı. Akı bana bak.
Ay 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 ay.
Akı. Bana bak.
Anne bunu sevdirdi.
Otur.
Evet.
Akı otur.
Gel.
Gelin köpekler, Saadet sevsin sizi.
Akı otur. Otur.
Gel.
Ay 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 ay.
Ha gitti. Yine sevecekti.
Gel Saadet, anneyle babaya da bakalım. Börüyle Büke'ye. Gel.
Bak kulübeler. Kulübede. İlk defa kulübeye girmiş.
Büke giriyor kulübeye bu ara. Hep kulübede.
Hmm.
Hayır.
Çabuk gidelim buraya.
Çabuk yiyecektik anne.
İçeri mi gireceğiz? Hayır, biz giremeyiz içeri. Belki sen babanla girebilirsin. Ben giremiyorum.
Börü gel. Gel Börü.
Bak Saadet topla oynuyorlarmış onlar, patlak topla.
Gel.
Büke de bize arkasını dönmüş.
Ne arkası mı?